Selam arkadaşlar, kızçelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Yemek yapacağım. Dalgınım bu aralar, kafam gidip geliyor. Neyim var yemek yapmak için? Tavuk bagetim var, patatesim, soğanım, sarımsağım, salçam, baharatım, tuzum. Başka da bir şeyim yok. Biraz sıvı yağım var. Bir de telefonum var. <laughs> Çekiyor mu kamera, onu da bir bakayım. Çekiyor sanırım. Bir daha bakayım emin olmak için. Evet, çekiyor. Önce ne yapayım? Ümmü annemi bugün aramaya fırsatım olmadı. Hemen onu arıyorum. Çalıyor diyor. Heh, açtı.
Alo.
Alo, tam kapatıyordum, açtın. Alo.
Tuvaletteydim.
Çekimdeyim.
Aa, ciddi misin?
<laughs> Evet. Senin bugün aramaya fırsatım olmadı. Ondan sonra dedim yemek yaparken hem video çekeyim hem seni arayayım dedim.
Çok iyi yapmışsın. Bu arada bütün takipçilere selamlar olsun.
Yok.
Nasıllar, iyiler mi? Gerçi yani nasılsın demek de bir adet şu anda Türkiye'mizin içi kan ağlıyor. Ne bileyim, herkes çok üzgün. Bütün depremde ölenlere Allah kurban olduğum Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Türkiye'miz kan ağlıyor. Çok üzgün herkes. Canım benim. Ne yemek yapacağım Bu arada?
Ben ne yemek yapıyorum? Uyduruk bir yemek diyelim. Bak.
Nasıl uyduruk bir tane?
Bu çok uyduruk bir yemek. 3 diş sarımsak doğruyorum. Şu anda.
Evet. Hı hı.
Küçük küçük. Bagetim var. Kaç tane? 6 tane. Küçüklerden 4-5 tane patatesim var. 2 tane soğanım var. Baharatım var. Salçam var. Yağım var. Fırında yapmayacağım. Şeyde yapacağım. Tencerede yapacağım.
Bugün sen
Hepsini senin baharatından kullanacağım. Senin baharatının sonunu kullanacağım daha doğrusu. Soğanlarımı bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Yarım ay şeklinde.
baharat bitmemiş miydi? Ben bitti zannediyorum.
Nasıl?
O baharat bitti zannediyordum ben.
Ben onu saklamıştım. Çok az bir şey. Bitti zaten. Görürsün videoda. Sonunu koyacağım. Dibi kalmış, dibi de topaklanmış.
Sen baget yapıyorsun, ben de bugün kanat yapıyorum. Bak ben.
Vay.
İkimiz, İkimiz de aynı ama seninki baget, benimki kanat.
Ben kanat sevmiyorum biliyorsun.
Ya işte ne yapayım ne yapayım, derin dondurucu vardı onu çıkardım. Onu yapacağım. Bu yemek pişirme artık yani insan öldürüyor ya, ne pişireyim derdi. Bütün hanımlar öyledir.
Ya
Her gün ne pişireceğim derdi.
şu an sıkıntımız bu olsun. Boş ver, ne pişireceğim derdi olsun. Allah başka sıkıntı vermesin.
Aynen aynen. Kurban olduğum Allah böyle felaketleri bir daha yaşatmasın. Hiçbir yere bak. Romanya'da da olmuş deprem.
Doğrudur.
Dün duydum ben. Allah korusun yani. Nerede, ne zaman, ne olacağı belirsiz. Allah'ım korusun.
Aynen öyle. İşte o yüzden hiç kimse kimseyi üzmesin. Kimse kimseyi kırmasın.
Üzmesin.
Kimsenin hayatı ucuz değil.
Ben de evet. Bugün varız yarın yokuz ya. Kimse üzmesin birbirini.
Kimse kimsenin kalbini kırmasın.
Yani
Ben evde bile çocuklara bile dediğim laf var. Kimse kimseyi üzmesin diyorum. Kimse kimsenin kalbini kırmasın diyorum. Kırılacak kadar, yani kıracak kadar, kırılacak kadar uzun değil yani hayat.
bugün varız yarın yokuz. Gerçekten öyle. Yani bilmiyorum böyle dedikodu bilmem ne, ne bileyim yani arkadan konuşmalar böyle birbirinin açığını aramalar.
Öyle öyle.
Bunlar hoş bir şeyler değil ya.
Sen ne yaptın?
Sana mesela para göz diyorlar. Canım nasıl para gözmüşüm? Şimdiye kadar kimden para dilendin? Hayırdır? Böyle laflara da üzülüyorum ben ya.
Ay üzülme. Para dilenmeyi bırak. Ben abone bile dilenmedim kimseden. Milletin kanalına girip de abone bile dilenmedim.
Ya nasıl yani?
Zaten şimdi bunları konuşmanın da pek sırası değil. Biz bizden konuşalım. Bu laflar bitmez. Bu dedikodular bitmez. Kahve içiyorum.
Canımsın bak şey bunu bekliyorum ben.
Kahvem buz gibi olmuş gene.
Ben sana bak bunu söyleyeyim, bunu söylemek zorundayım. Şöyle, mesela biz pazarda giderken diyordum ben, pazarda yürürken bile kız biraz ağzın dil yapsın, biraz yani abone topla yok.
He canım. Evet.
Sen şimdiye kadar onu yapmadın, ben önce oldum, ben abone olun dedim. Sen onu bile söylemeye utanıyordun yani. Ben onun için diyorum haksızlık yapmasınlar ya. Para göz şu bu. Ayıp ya, ayıp böyle şeyler. Yapmayın arkadaşlar lütfen ya.
Ya canım bunu diyen kişi zaten hani şu an video atıyorum diye böyle bir şey yapıyor. Ama attığım videoyu da ilk önce izleyen, ilk yorum yapan o yani.
Ya sen canlı istiyorlar bak ben o, biliyorsun herhalde canlı istiyorlar. Ya ne bileyim ben canlıyı ben hani şu durumda biraz şey olur diye hani gene yapanlar oluyor. Ama ne bileyim biraz yapar mısın yapmaz mısın bilmiyorum ama ben
Bilmiyorum, yapamam herhalde. Belki de yaparım, bilmiyorum. Yani canlı yayın yapacak
çok canlı isteyenler olmuş bak dünkü videomda da yazmışlar.
kadar kendimi iyi hissetmiyorum. Bilmiyorum tabii.
Bilmiyorum ben ya ben
Bir ara niyetleniyorum canlı yayın yapmaya, sonra vazgeçiyorum. Bak senin gönderdiğin baharat topaklanmış. Niye böyle olmuş?
ne ben o olur bir şey olmaz ondan. Asım canım ondan bir şey olmaz.
Hepsini koydum.
Benimki de öyle oluyor.
Bitti.
Benimki de öyle oluyor. Neden biliyor musun? Mutfakta nem oluyorsa nemden olabilir o.
Bitti.
Duydun mu canım?
Duydum da bitti bitti.
Ondan bir şey olmaz.
Tamamen bitti.
E tamam bitsin ben inşallah getiririm sana gelirken.
Ay.
Sanki bugün de ben grip gibi olacağım ya böyle. Ay burnum tıkanıyor gibi bir şeyler. Yani halsizim.
İşte deprem haberleri açamıyorum ya, haberleri izleyemiyorum. Gerçekten haberlere bakamıyorum.
Haberlerde gene o kadar şey yok.
Çok etkileniyorum. Çok çok.
TikTok'ta, Instagram'da çok var. Çok hoş görüntüler yok yani.
Sen evet Kayseri'deki TikTok'tan gönderdin ya bana. O bizim o şey nasıl sallanıyor öyle o köprü.
Evet.
Allah'tan yıkılmıyor yani. Arkadaşlar Kayseri de çok etkilendi. Çok çok. Çünkü deprem bölgesi Kayseri 250 kilometre. Yakın yani.
Arkadaşlar ben bunun içine biraz sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı salça koydum. Tuzunu attım, baharatını koydum. Şimdi elimde bunu her tarafına yediriyorum. Tencereme dizeceğim. Bir taraftan da yemek tarifi veriyorum.
Allah'ım afiyet şeker olsun. Afiyetler olsun kızım benim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Annesinin bir tanesi.
Annesinin bir tanesini üzüyorlar ama.
Aldırmayacak. Üzüyorlar işte, ağzından konuşuyor, yapmasınlar ya. Şu ölümlü dünyada defalarca söylüyorum. Bugün varız, yarın yokuz ya. Bırakın işinize bakın ya.
Ya benim
Dedikodu taşıyorlar ya, dedikodu. Kimin ne açığını yakalasak diye uğraşıyorlar.
adını sanını bilmediğim kişiler, adını sanını bilmediğim kişilere bana soruyorlar.
Çok ayıp ya böyle şeyler.
Ben o isimleri ilk defa duyuyorum. Sonra da aa nasıl bilmiyorsun? Ya bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum.
Hangi birini bileceksin ya, o kadar takipçinin hangi birini bileceksin?
Takipçi değil bu.
Zaten bizim takipçi
Yok mesela birinin kanalı... Hayır hayır takipçi değil. Birinin kanalı varmış. Aa bu senden konuştu. E ben bilmiyorum ki o kişi ilk defa senden duymuşum. Beni niye konuşsun o?
yok, bizim takipçiler değil zaten. O dışarıdan gelenler bunu yapıyor zaten. Bizim takipçiler bunu yapmaz. İşte ne bileyim ben o isimleri ben de hiç duymadım yani. O konuşulan kanallardaki o isimleri ben bilmiyorum. Kanalın olduğunu bile bilmiyorum.
Yani.
Neden böyle şey yapıyorsunuz lan? Neden? Ayıp ya böyle şeyler. Arkadan konuşmasınlar ya. Seni benden iyi kimse tanıyan olmaz. Beni senden iyi tanıyan kişi olamaz. Ne kadar yanılıyorlar senin hakkında ya bazı şeyleri söylemekle. Ne kadar yanıldıklarını bilmiyorlar ya. Olur da yani bu kadar olmaz. Açık aramazsınlar ya, açık arıyorlar. En ufak pireyi deve diyorlar, onu büyük bir şey haline getiriyorlar ya.
Günah günah. Bu dünyanın o bir dünyası var. Gerçekten günah.
Öyle. Tavuklarımı diziyorum tencereye.
Üşüyorum, ben de bugün kendime üşüyorum. Fırında mı yapıyorsun bir tane?
Yok, tencerede yapacağım. Çok az bir suyla. Videoyu izlerken görürsün zaten nasıl yaptığımı. Ama mükemmel olacak.
Zaten o baharat ona çok lezzet veriyor. Biliyor musun?
Kazağımı da yeni giydim arkadaşlar. Batırdım ha. Kollarımı geri şey yapıyorum.
Niye böyle?
Sana demedim. Kızçelerime dedim. Kazağımın kolunu yukarı itiyorum. O aşağı düşüyor.
Yeni kazak mı giydin?
Yok canım, her zamanki giydiğim kazak.
Yeni kemal.
Yeni yıkanmış yani, yeni yıkadım. Tertemiz giydim.
Anladım.
En alta bagetlerimi dizdim arkadaşlar. Patateslerimi, soğanlarımı, sarımsaklarımı. Bir güzel. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Çok az bir suyla pişireceğim. Çok az bir suyla. Zaten kendisi suyunu salacaktır.
Burada da hava bulanık. Fırtına var. Hava bulanık oldu mu benim de içim bulanıyor ya burada. Orada havalar nasıl? Kızım, bir tanem.
Soğuk, çok soğuk. Soğuk soğuk.
Soğuk deme.
Yürüyüşe gideceğim, bakalım nasıl gideceğim. Bayağı bir şey
Gitme bu havada, niye gidiyorsun? Neden gidiyorsun bu havada ki?
olsun, yürümek.
Soğuk havada çıkma, mecbur musun çıkmaya?
Yürümek iyidir.
Hasta olursan günübirlik.
Şöyle salçalı soslu kabımı bunun içinde çalkalıyorum. Şu şekilde bu kadarcık su buna yeterlidir. Pişmeye bırakacağım şimdi. Gördüğünüz gibi çok çabuk, çok pratik. Domates ya da biber koymuyorum içine. Hemen kısık ateşte koyuyorum. Sen öksürüyorsun.
Öksürüğüm geçmiyor ki.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Dün biraz rahatsızdım. Senin şeyine yorum yapamadım canım. Biliyorsun ben zaten. Biraz rahatsızdım. Hani millet yanlış anlamasın.
Yok canım, kim yanlış anlayacak? Her zaman müsait olmayabilirsin. Zaten ben kimseden bu ara yorum falan beklediğim de yok. Yani üzgünüz, sıkıntılıyız. O konularda kimsenin kusuruna bakmam yani. <laughs> Yani keyfimiz yok.
Yok, benim tadım yok. O keyiften de doğru keyfimiz de yok ama hani biliyorsun öküz altından buzağı arayanlar olduğu için onu dile getireyim dedim.
Boş ver onları. Çok işe yaramıştı. Bitti.
Bazı kişiler canlı yap diyor.
Hı.
İşte bakıyorum canlıda hiç yoklar. Ben de buna şaşırıyorum yani. Hani o kişi kendini bilir.
Boş ver.
Canlı yapmaya devam ediyorsun. Neden canlıda yoksun o zaman? Bir var, bazı yoklar.
Ay, çöpe poşet takamadım 2 saattir. Ses yaptım. Kandil bu akşam. Ümran anne. Herkesin kandilini buradan kutluyorum.
Evet. Onu söyleyecektim.
Herkese hayırlı kandiller.
Arkadaşlar herkesin Miraç kandili kutlu olsun. Mübarek olsun. Nice nice kandilleri inşallah eriştirsin.
Amin inşallah.
Amin inşallah. Bu arada herkese bol bol selamlar Hollanda'dan. Ben ayrılıyorum. Sana kolay gelsin kızım.
Tamam.
Selamlar herkese tekrar.
Öpüyorum seni çok. Ararım birazdan.
Tamam canım benim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Canım benim. <coughs> Dün akşam öyle canım sıkıldı. Evde ne vardı? Çikolata sosum vardı arkadaşlar. Kızçelerim. Bir de şantim vardı. Damla çikolatam vardı. Hemen Deniz'i gönderdim. Dedim bana bir paket cici bisküvi al, cici bisküvi. Aldım küçüğünü. Döktüm borcama. Üstüne yaptığım çikolata sosunu. Krem şantiyi hazırladım. Krem şantiyi böyle 5 dakika kadar buzlukta beklettim. Tam istediğim kıvama geldi. Sürdüm üstüne. Çikolataları, şu küçük minik çikolataları da koydum. Böyle bir tatlı oldu ama tadı nefis. Harika bir tadı var. Böyle kahvenin yanında işte. Canım sıkıldıkça gidip gelip yiyorum. Yemeğimi koydum, kaynıyor. Göstereyim size de. Kaynıyor. Altı çok fazla açık değil, çok kısık da değil. Çiçeğim gene burada. Kapağını açtım. Şu şekilde yakından göstereyim. Değişik bir tarif, süper olacak ve çok basit. Pişmiş halini göstereceğim arkadaşlar. Yemek pişerken biraz dinleneyim. Dışarısı çok soğuk, ev çok güzel sıcak. Sevmiyorum kış ayını. Yaz ayına bir gelseydik. Tıkıldık kaldık eve. Raporum bitmiş. Rapor çıkartmam lazım. Hastaneye gitmem lazım. Hiç hoşlanmadığım işler arkadaşlar. Yani bir rapor çıkartmak için bayağı bir uğraşıyorum. Gidip yemeğime bakayım. Kokular gelmeye başladı güzel güzel. Kolumu da indireyim. Leke oldu zannettim ama olmamış leke. Yemeğimin son hali, pişmiş hali. Çok basit, çok pratik. Hani tencerede çok da güzel pişmiş. Yemeğimi yiyeyim, doğru yürüyüşe gideceğim arkadaşlar. Biraz yürüyeyim, markete uğrayayım. Hava da soğuk dışarıda. Başıma şapkamı takayım, montumu giyeyim. Ve bir saat kadar bir yürüyüş yapayım. Ekmek yemeyeceğim. Çok da güzel pişmiş, çok da sıcak. Bakın arkadaşlar. Burası benim kapımın önü. Yürüyüşe çıktım. Depremzedeler için koliler hazırlanıyor.
Gerçekten çok güzel yardımlar gidiyor bol bol. Tam benim kapımın önü. Şöyle göstereyim.
Abi gönderiyorum. Hadi hadi. Ne taraf? Alo. Buralardayım.
Canla başla çalışıyorlar. Güle güle gitsin gıdalar. Güle güle de Allah yemeği nasip etsin. Biraz yürüyeyim. Sabahtan beri aşağıda canla başla çalışıyorlar. Ondan sonra hem dedim yürüyüş yapayım, ben bakayım dedim. Hazırlıyorlar kolileri. Hava da soğukmuş. Yürüyüş yerine daha gelmedim. Kolileri yeni hazırlamaya başlamışlar. Güzel şeyler koymuşlar. Tam böyle kullanılabilecek gıdalar. Allah hepsinden razı olsun. Herkes gerçekten çok duyarlı. İnsanın gözleri doluyor böyle güzel yardımlaşmaları gördüğü zaman. Merdivenlerden iniyorum. Düşmesem iyidir. Ayağımda gene minik çorap. Spor ayakkabısının içinde toplandı, rahatsız ediyor. Düzeltebilirsem şu köşede düzeltirim. Geldim yürüyüş yerime. Oo, bayağı soğuk. Soğuk delip geçiyor.
Çok fazla da uzatmayayım diyorum videoyu. Sıkmayayım, bunaltmayayım size. Bütün gün yaptığım işleri gösterdim işte size. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asiyle kalın. Sizleri seviyorum.